Herkese merhaba. Bu e, Ocak iki bin yirmi iki Türkiye'de dahil dünyanın dört bir yanından akan zam haberleriyle bir hayli ilginç bir giriş yaptı. Yani e, evet, Türkiye'de yapılan zamları normal karşıladığımı söyleyemem ama şunu da söylemekte yarar var. E, dünyanın her yerinden inanılmaz enerji fiyatlarına zam haberleri alıyoruz ve bu haberler giderek küresel sistemin bütün devletlerinin iç istikrarını ve iç siyasetini hayli zorlayacak bir nitelik taşımaya başladı. Mesela şunu söyleyeyim, Azerbaycan'da ekmek fiyatları dün itibariyle artınca bir homurtudur gidiyor. Şimdi tabii e, bir savaştan çıkmış bir ülke, e, fiyatlar artmış, e, mutlaka Aliyev e, tedbir almaya çalışıyor ama sadece ekmek fiyatları artmadı Azerbaycan'da, başka fiyatlar da artınca bir homurdanma var. E, ama yine de Azerbaycan'daki Türk milleti bir hayli şanslı, çünkü sonuç itibariyle bir akar geliri var ve bu akar gelirini de iyi kötü idare eden bir yönetici, yönetimi var. Komşularında durum vahim. Bakın buradan da söylüyorum. Türk dünyasıyla herkes çok yakından ilgileniyor ama duygularla gerçekler arasındaki farkları da yaşayarak bakmamız lazım. Çünkü Türkmenistan'da resmen gıda kıtlığı var. Ve Türkmenistan'ın başındaki şahıs e, kibir nedeniyle e, yılla aylardır veya işte olay başladığından beri ülkesinde Covid on dokuz görülmediğini ileri sürüyordu. Sonradan e, Türkiye'nin oradaki ataşelerinden biri bile Covid on dokuzdan ölünce artık daha fazla onu söylüyor mu söylemiyor mu bilemiyorum ama aylarca ve aylarca hayır efendim Türkmenistan'da Covid yok, Covid on dokuz yok dedi. E, şimdi de e, müthiş bir gıda kıtlığı var ülkede. Bunu hepimiz izliyoruz. Benim gibi içeriden bilgi alanlar da izliyor. Ee, zaten buradaki e, Türkmen vatandaşları da anlatıyorlar beraber yaşadıkları Türkiye'li ailelere, e, kendi ailelerinin Türkmenistan'da ne, ne büyük zorluklarla karşılaştıklarını. Son olarak aldığım bilgiye göre ekmek kuyruklarında polis on kişiden fazla şahsın kuyruk yapmasını engelliyormuş. Yani dağılın, biraz sonra gelin, bu on kişi kalsın. Dünyaya fotoğraflar geçiliyor. Burada açlık var zannediliyor. E açlıkla kıtlık arasında çok ince bir çizgi var kardeşim. Ayrıca sen memlekete Siyah ne olduğunu anlayamadığımız bir ekmek yediriyorsun ama bu memleket aynı zamanda dünyanın en önde gelen doğalgaz ihracatçılarından biri. Yani bu e, şuna benziyor. Yani Türkmenistan'da gıda kıtlığı, e, Katar'da gıda kıtlığı gibi bir şey. Yani olacak şey mi ya? Olacak şey değil. Yani Katar'da niye kıtlık olmuyor? E, paraları var, ona göre yönetiliyorlar. Her ne kadar emirlik olsa bile demek ki o emir denilen adam kendi milletine sahip. Sahip ki bu insanlar refah içinde yaşıyor. E peki hadi senin gelirin onun üçte biri kadar olsun. E nüfusun yedi sekiz milyon. yedi sekiz milyon nüfusu o doğalgaz kaynağı, açık ve net sormak lazım. O doğalgaz kaynağı beslemiyor mu? Ya oraya giren parayı halka şöyle bir dağıtsan hepsi beslenecek ya. Bu nasıl bir mantalitedir? Bu nasıl? Şimdi tabii Türk Cumhuriyetleri, Türk Cumhuriyetleri ama yani ciddi sorunlarımız var arkadaşlar. Bunları da kabul etmemiz lazım ve bizim en batıdaki Türk boyları olarak daha akılcı, daha rasyonel bir biçimde bu arkadaşları da uyarmamız gerekiyor. Böyle yani iç işlerine karışmayalım. E tamam, iç işlerine karışmayalım da halk ölüyor kıtlıktan. Yani e, kuyruğ, ekmek kuyruklarındalar ve bütün gıda maddelerindeki sübvansiyonları kaldırdılar. İnsanlar e, yani ekmeğin berbatı olmaz ama hani siyah e, böyle her türlü unun karışık olduğu bir ekmeği geçen gün bir yerde okudum. E, Amerikan doları üzerinden bir ekmeği otuz sente alıyorlar. Ama daha kaliteli, beyaz, herkesin bugün Allah'a çok şükür bu ülkede ulaşabildiği kalitede ekmeği almak istiyorsan bir nokta sekiz dolar. E şimdi Türkmenistan halkının geliri ne ki bir nokta sekiz doları e, ekmeğe versin? Şimdi bunu ne zamandır anlatacağım sizlere de bugüne denk geldi. Bugüne denk geldi ve bunu da anlatmam lazımdı. Çünkü göz göre göre orada benim için Türk coğrafyası bir bütün. Ben bir Türk'üm ve bundan şeref duyuyorum. Her zaman da söyledim bunu. Ve benim için Trakya'daki Türk'le Aşkabat'taki Türk, Diyarbakır'daki Türk'le Bakü'deki, Astana'daki, ne bileyim Taşkent'teki Türk arasında bir fark yok. Eğer orada birilerinin canı yanıyorsa ben buradan canım yanar. Onun için anlatıyorum. Yoksa Türkmenistan'ın başındaki şahısla benim ne işim olacak? Ee, bu işleri iyi idare etse tek bir lafını bile etmem ama insanlar açsa konuşurum. Geçelim. Şimdi esas problemimiz Kazakistan'da.
Niye? Kazakistan e, keyifli bir ülke, yani büyük şey değil. Ve Kasım Cömert Tokayev diye de bir cumhurbaşkanları var. Biliyorsunuz Nursultan Nazarbayev artık onursal başkan. E, Türk dünyasının bilge kimliklerinden biridir Nursultan Nazarbayev. E, en kritik ülkeydi e, Sovyetler Birliği dağıldığı zaman. Çok geniş bir coğrafyası vardır Kazakistan'ın, haritalardan bilirsiniz. Ve bu çok geniş coğrafyada çok az nüfusu vardır. Ve bu çok az nüfusun da önemli bir bölümü Rus kökenlidir. Şimdi Nursultan Nazarbayev'in e, en büyük özelliği zaten bu kadar zor bir bağımsızlığı kökleştirmesi oldu. Rahmetli Turgut Özal ona söylemiş. Demiş ki bak sen bu Almata'yı falan bırak. E, yukarıda bir başka başkent yap ki işte o e, Nur Sultan diye anılıyor galiba şimdi. Yanlış hatırlamıyorsam yani birdenbire şeydi. Astana veya neyse. E, bu, bu başkenti buradan çıkar. Bu eski Sovyet başkenti gibi e, çok da Rus var burada demiş Özal. <laughs> O zamanlar tabii biz aktif gazeteciydik Ankara'da, bize anlatmıştı. Yeni bir başkent yap demiş. Yani o başkent Kazak olsun. Anladınız siz böyle. Neyse yaptı. Yaptı, başarılı da oldu. Güzel oldu. Şimdi tabii e, Latin alfabesine geçmesi e, ve Kazak kültürünü önceleyen politikalara yönelmesi Kazakistan'ın Rusya'da çok ciddi bir e, gerginlik oluşturmuş vaziyette. Ve bu e, gerginlik son olarak e, Kazakistan parlamentosu e, ülkede beş altı gün önce ülkede Rusça e, görsel tabelaların kaldırılması kararını aldı. Bütün trafik levhaları, reklam levhaları, şunlar bunlar hepsi Kazakça olacak. Rusça olmayacak. Niye Rusça olmayacak derken altını çiziyorum. Çünkü Rusça halen Kazakistan'da resmi değil. Yani Rus kökenli bir Kazak vatandaşı devletle Rusça yazışabiliyor. Ama Kazakistan dedi ki benim kendi kültürümü koruma gibi bir gayretim var. Bu Rusçalar, Musçalarla falan olmaz. Ben böyle bir karar alıyorum. Sergey Lavrov, Dışişleri Bakanı Rusya'nın, Kazakistan'ı daha bu süreç başladığı an itibariyle azınlığa karşı ayrımcılık yapma yönünde eleştirdi.
Ve çok ciddi eleştirdi. Yani bir e, Rus gazetesine yazdığı özellikle makalede, makalenin de konusu Rusya-Kazakistan ilişkileri ve ittifakı falan gibiydi. Başta makalenin dörtte üçü ne kadar iyi bir Rus-Kazak ilişkisi olduğunu anlatıyordu ama son dörtte birinde e, özellikle Rus azınlığa karşı Kazakların geliştirmiş olduğu politikalar hakkında söyledikleriyle e, aynı e, Sergey Lavrov'un ve Rus yetkililerin Ukrayna'daki Rus azınlık için söyledikleri birbirinin aynıydı. İşte beni alarma geçiren bu. Şimdi bu şöyle bir şey. Rusya, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra yaptığı bütün anlaşmalarda e, sınırlarının dışında kalmış olan Rusya kökenli, Rus kökenli tüm eski Sovyet vatandaşlarının yeni vatandaşlıklarına rağmen bir numaralı korumacısı olduğunu ilgili bağımsız devletlere kabul ettirmiş durumda. Yani Donbas'taki o olay çok önceye dayanan bir anlaşmayla da ortaya çıkmış bir olay. Yani diyor ki Rusya dağılırken Sovyetler Birliği, bak arkadaşlar biz dağılıyoruz. Herkes bağımsızlığını alıyor ama bünyenizdeki Rus azınlıkları tehlikede görürsen ben müdahale ederim. Nitekim etti. Yani iki defa etti. iki bin sekizde Güney Osetya krizinde Güney Osetya'dakiler Rus, Gürcistan'a bağlı. E, dedi ki bir dakika, sen Güney Osetya'da Rusları elimine etmek üzeresindedir. Ordusuyla girdi. Gürcistan'ı yendi orada ve dağıttı. Sonra işte özellikle Ukrayna'da milliyetçiliğin yükselmesi ve ülkenin doğusunda yaşayan Rus vatanda, e, asıllı Ukrayna vatandaşlarının Kırım'dakilerle birlikte tehlikeye girdiğini görünce Kırım'ı ilhak etti, öbürünü de işgal etti. Şimdi böyle bir ülkenin de birdenbire Kazakistan'daki Rus azınlık mevzunu başla, konuşmaya başlaması bütün Türk dünyasını alarma geçirecek bir ana unsurdur. Açık konuşalım. Yarın, yarın Ukrayna sınırında karşılaştığımız senaryoyla eğer Kazakistan sınırında karşılaşmak istemiyorsak bugünden ne yapacağımızı iyi bilmemiz gereken bir dönem yaşıyoruz demektir. Çünkü bakın on Aralık iki bin yirmi bir günü Rusya'nın resmi televizyonunda ne yaptılar?
Eğitim Bilim Komitesi Başkanı var Parlamento Duma'nın, Vyacheslav Nikonov. Şöyle dedi, <laughs> Ruslardan önce Kazakistan diye bir yer yoktu. Kuzey bölgeleri bomboştu. Ruslar geldiler, tarih içinde oraya yerleştiler. Sonra orası Kazakistan oldu dedi. Ne demek bu? Yani orası Rusya diyor. Geçelim. Rusya senatörü aynı şeyde, devlet televizyonun aynı programında ee, Kazakistan'ın yer, e, Yevgeni Fyodorov, pardon, milletvekili. Kazakistan Rusya'nın hediyesidir. O topraklar Rusya'nın Kazakistan'a hediyesidir. Eğer Kazaklar kıymetini bilmezse o hediyeyi geri almak hakkımızdır dedi. Aynı programda bunun üzerine Rus senatör Alexey Ruskov'un Ukrayna'nın yarısı Rusya'nın hediyesidir diye bir lafı var. Şimdi e, gerçekten e, böyle bir durumla karşı karşıyayız. Mesela daha devam edeyim. Yani e, Duma, yani milletvekilleri büyük endişe taşıdıklarını söylüyorlar ama şimdi Kazaklar da diyor ki bugüne kadar diyor biz Rusya tarafından Kremlin'e yakın medya kuruluşlarından ve e, milletvekillerinden bu tür yaklaşımlar görüyorduk. Bu, bu tür e, tehditler de alıyorduk. Hani yarınızı alırız, şunu alırız, bunu alırız ama ilk defa bir Rus Dışişleri Bakanı bizi resmen tehdit etti diyor. Şimdi tabii e, Özbeklerin, şey, Kazakların böyle bir durumu var. Şimdi Özbekistan nevi şahsına münhasır bir devlettir. Ta bağımsız oldukları zaman rahmetli Bülent Ecevit'le beraber gitmiş, ortak bir, bir basın şey yazı dizisi yapmıştık. O günden beri Özbekleri tanırım. Çok o Özbek kimliklerine çok bağlı ki ve gururlu bir millettir. O yüzden mesela e, Rusya'nın liderliğindeki o ortak kolektif e, güvenlik anlaşmasına ve Avrasya Ekonomik Birliği'ne üye değil. E, o daha bağımsız bir kimlik taşıyor. E, Rusya'yı rahatsız eden gelişme Özbekistan'la Kazakistan'ın geçenlerde e, müttefiklik belgesi imzalaması. <laughs> Ama bunu eski iki Sovyet Cumhuriyeti olarak değil, yeni kurulmuş olan Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde imzalayınca Moskova'nın bütün e, Beyin ve vücut kimyasalı bozulmuş anladığım kadarıyla. Ne oluyor orada diyor. E olacağı şu, yani e, eğer tabii Rusya bir takım şeyleri bahane ederek, kabul edelim, büyük bir askeri gücü var. Yani o askeri güçle tabii ki ne Kazakistan'ın ne Özbekistan'ın ve hatta tek başına Türkiye'nin e, öyle e, büyük kayıplar vermeden baş etmesi mümkün değil. Kimse Rusya ile savaşmak istemez ama e, bu üstünlüğü de kullanarak herkesin iç işlerine karışacağım. E, yani ben bir ülkeyim, ben bir devletim, benim bir egemenliğim var ve trafik levhamın e, nasıl, hangi dilde olacağını niye Rusya'ya sorayım yani sonuç itibariyle. Böyle de bir saçmalık bu yani. Eğer egemen bir devletsem bunu yaparım e, diye. Ve şimdi B D T ile, yani Bağımsız Devletler Topluluğu ile ilişkilerden sorumlu bir komite var Rus parlamentosunda. Onun e, başkan yardımcısı var, Alexander Boroday. Bu adam aynı zamanda e, <laughs> işte B D T'den sorumlu ya, e, Ukrayna provokasyonlarının da bir numaralı sözcülerinden biridir. Bunu biliyorum ben. Alex, Alexander Boroday e, geçen gün resmen Kazakistan için şu cümleyi kullandı, hem de mecliste. Asya zihniyetine çok aşinayım ve ne yazık ki Asya'da sadece gücün dili iyi anlaşılıyor. Bu gücün gösterilmesi gerekmez ancak uygulanabilirliğinin gösterilmesi gerekir. Yani diyor ki Kremlin'e, nasıl ki diyor bu e, Ukrayna'ya gücün kullanılabilirliğini gösteriyorsan, dön Kazakistan'a da onu yap. Şimdi tabii e, Vladimir Putin'in Tataristan'ın, e, Tataristan özerk bir cumhuriyet, e, Rusya Federasyonu'nu oluşturan ama çok eski tarihlere uzun uzun anlatmayayım, dayalı bir özel statüsü vardı. Ve e, Kazakistan'ın başındaki e, üst makam Cumhurbaşkanı olarak anılıyordu. Kazak, Kazakistan diyorum, Tataristan Cumhurbaşkanı olarak anılıyordu. Hatta Türkiye'ye de geliyordu işte Tataristan Cumhurbaşkanı. Onun o statüsünü değiştirdi. Onu normal e, diğer e, bölgesel yönetimler valileriyle e, eşdeğer bir konuma doğru itti falan. Şimdi böyle e, bir problem yavaş yavaş Rus milliyetçi damarından bir problemle e, Orta Asya karşı karşıya mı? Bence karşı karşıya. Ben Sovyetler Birliği bünyesinde giderek gelerek birçok e, uzun süre, yani Fasılalı ama e, sürekli bayağı bir çalışması olan bir gazeteciyim ve Türk Cumhuriyetlerine çok gittim. Sovyetler Birliği dağılmadan önce, sonra dağıldıktan sonra hepsi şunu söylerdi. Stalin devamında Kruşçev falan onları geç. Leonid Brejnev, Sovyet lider, yetmişli yılların Sovyet lideri Leonid Brejnev büyük adamdı. Türk Cumhuriyetlerine ve Müslümanlara çok özel e, değer verirdi. O sayede e, Türk Cumhuriyetleri ve Müslümanlar, onların deyimiyle söylüyorum, e, Sovyetler Birliği'nin be-, bekasında önemli rol oynamıştı ama e, ondan önce gelenler ve ondan sonra gelenler ne yazık ki e, Türklerin e, ulusal kimliğine saygı göstermedikleri için yıkıldılar dedi. Nitekim Mihail Gorbaçov o kadar barışçı adamdı güya e, ama yıkılmasına az bir zaman kala biliyorsunuz Bakü'de Kızıl Ordu eliyle Türk öldürmüş, Türk katliamı yapmış bir Sovyet lider olarak bizim hafızalarımızda kalıyor. Şimdi anladığım kadarıyla benzer bir e, ruh hali e, Moskova'ya hakim olmaya başladı. Bu Rusya açısından çok tehlikeli bir gelişme. Daha önce de e, Müsavat gazetesine de yazdım bundan birkaç hafta önce. Oysa Avrasya Barışı Türklerle Rusya'nın istikrarlı ve karşılıklı saygıya dayalı barışına bağlıdır. Eğer Rusya Türkleri kaybederse kendini de kaybeder. Onu da söyleyeyim. Kendini de kaybeder. Çünkü o zaman yaralanabilir kimliği o kadar bile yukarı çıkar ki mücadele etmekte olduğu batılı güçler ve emperyalizm onu çok daha kolay vurabileceği alanlar bulabilir. Bunu da Kremlin'dekilere bir uyarı olarak söylemiş olalım. Kazakistan'a dikkat, Özbekistan'a dikkat ve Sayın Erdoğan, Türkmen liderle görüşün. Bizim onlara yardım etmemiz gerekiyor. O kibirinden bunu kabul etmiyor ama görüşün. Orada insanlar açlıktan ölürse bu bütün bir Türk dünyasının ayıbı olacaktır. Kalın sağlıcakla.